You ever wonder what they do with all the stuff you dig up for them?
That's not my job.
No, but you never wonder?
No, it's the C I A. I gotta trust that they'll make the right call. Maybe it's better.
Charlie, I think you need to see this.
Film, Langley'deki C I A merkezi binasında bodrum katındaki ofisinde çalışan Heller'ın hayatının, Londra'daki bir terörist saldırısında karısının
What is this? Your wife has been killed.
I want to face my wife's killers, looking them in the eyes, and balance the scales.
öldürülmesinin ardından altüst olmasını konu ediniyor. Yetkililerin harekete geçmeyi reddetmesi üzerine, Charlie işleri kendi eline alır ve sorumluları bulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar.
Put your finger on the trigger. You can't do what I do no matter how much I train you. You're just not a killer, Charlie.
Zekası, peşinden koşanlardan kaçmak ve intikamını almak için en güçlü silahı olacaktır.
You're just a nerdy fellow who works on computers. What you doing? He's gonna kill you.
Do you ever account for the things I'm good at?
Amatör, sürükleyici bir aksiyon filmidir, izlemenizi tavsiye ederim.
This ends here.
You recognize her? If you jump really fast, you might survive the blast.